Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Niye?
Arkadaşlar inşallah yükleyecek. Hadi bakalım. Bakalım. Benim hesabım. altmış yedi karakterim var. Aa, şöyle geçeyim ya. Bir dakika.
Super rare.
Karakter çıkacak, bir şey çıkmaz. Bu arada yirmi beş binde süper şeyde Stars çıkacak. Bu demek ki bu da ne? Kararıyor. Neyse. Şimdi nereye girerim bilmiyorum. Sıfır biletim kaldı o yüzden. Avcılar oynayalım. Ya da hadi bugün Brawl Stars'ı da başka bir şey çekelim. Aa. Bu arada yoruma yazabilirsiniz hangi oyunu oynayayım. Başka oyunlar da yükleyebilirim. Şu anki oyunlarım bunlar. Ee, biraz E F C Mobile'e mi girsek? Yok, olmaz o da. Neye girelim? Ee, bıra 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 bıra. Lan. Aa, hadi oyun yükleyelim yine. Ee, buradaki oyunlardan hangisi sizce vardır? Bekle, şu nasıl bir oyun Allah aşkına? Arkadaşlar yine bir tane sahte bir oyun. Bakın bu oyun neydi? Ben bunu oynuyordum. Bunu mu oynadım? Aa, Soccer Superstar. Ben bunu hatırlıyorum. Bunu yükleyeceğim. Superstar. Ha, Score Hero'ydu. Arkadaşlar bu oyun çok iyi oyunlar. Şimdi oynayacağız. Ceza nefretten de eskidi. Plaka yerli bak sırtı terli çok bir başı dertli va eski hali yok ne olacak. Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Evet, plaka yerli şarkısını söylüyoruz. Yüklenecek inşallah. Haberlerde neler varmış?
Evet, burada zaten bazı şeyler var. Ee, ne yapalım? Play Store'a bir girelim, yüklenebilecek mi? Arkadaşlar tam biraz şey yapalım o zaman, YouTube izleyelim. Kanalımı göstereyim yine. Aboneye bakmadım, bir bakayım kanalıma. on üç abone, on bir videom var. Hala görüntüleme yok yani, üzgün. dört ay önceydi on görüntüleme falan. İlk videom hangisiydi? Bilmiyorum ama bakalım yani videolardan. İlk yüklenen evet video açılımıydı. kırk yedi elli yedi. En çok görüntüleme alan Minecraft Nether'dı. Yani bu şekilde. Abone olursanız sevinirim. Like atmayı unutmayın. Yani keşke gelseniz. Çok sevinirim. Aha, yüklendi oyun. Evet, Perfect Kick yüklendi. Tabii ben aşamaları keseceğim. <sighs> Bu arada arkadaşlar şey eğer ne eğer hadi bakalım on saniye on dakika, hayır on dakika diyorum. Yarına yarına sizce olabilir miyiz yirmi abone veya on dört? Bir abone olursa güzel olur. Ceza nefretten de eskidi. Yani anladık. Tam dışarıda. Aç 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 aç. Aa, astronot var. Bakalım bunları giyelim. Eldivenle forma. Sesi biraz kıstım. Az önceki kask neredeydi ya? Hı. Ya bunlar ha yavaş yavaş açılıyor. Şu an böyle. Açıkçası bence güzel. Şunu takalım mı? Bu daha iyiymiş saç olarak.
Hiç olarak daha iyi. Olarak da evet. Şimdi artık daha güçlüyüz. Kazanacağız. Türk. Anam. Evet, Çinli bir abimiz vardı. Lan. Heh, hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. Ver bakalım tutabilecek miyiz? Oğlum o nasıl bir şut? Oha. Bak şimdi arkadaşlar gole bakın. Abimiz bize böyle yapıyor derken ceza nefretten de eskidi. Plaka yerli bak sırtı terli çok başı dertli var. Eski hali yok. Arkadaşlar çok fena vurdu adam. Bakın şimdi. Valla. Lux diye yapıştı gördüğünüz üzere. İşte Ali Miraç oynuyor oyunu. Ya oğlum adam iyi atıyor ha. Ama ben bunu kurtaracağım, bekleyin. Gördüğünüz üzere bu şekilde falsolu bir atış yapalım. Gol! Acaba adam atabilir mi burada? Ve tuttuk arkadaşlar. Tuttuk. Golü tuttu. Şimdi adama panelka atsak yer mi lan? Evet, panelka yemez yemez. Panelka yemedi be. Aa, girdi mi? Bekleyin. Ceza nefretten de eskidi. Plaka yerli bak sırtı terli çok dertli var. Gol! Arkadaşlar adam yine panelka atacağımı sandı herhalde. Kurtardık! Kurtardık! Kazanan biziz mi? Tam köşeye şu köşeye yapıştıracağım arkadaşlar. Bu arada olursa yuh derim. Oo, direkten gol! Direkten gol arkadaşlar. Reklam. Reklam. Böyle reklamlar güzel olmuyor ya. Hadi kardeşim hadi.
Arkadaşlar isteyenler yükleyebilirler yazacağım. İşte. Bunun da perfect işte. Penaltı oynayasım çıkar ya. Sizi zorlamaya gerek yok. Oh, yaşına. Yaşın gibi yazsına diye yazmış arkadaşımız. İkimizinkisi de aynı. Şu an. Oradan gittim. Bence bu tarafa doğru atar. Göstereceğim diye atladım. Göstereceğim diye atladım. Tam şunu tam ortaya. Kurtarması zor penaltılardan. Deluxe diye yapıştır Şlaps diye. Bu sefer, bu sefer bakalım nereye atacak. Ha, kurtardık, save'ledik. Eğer bunu atarsak kazanabiliriz belki. Buraya atmak biraz zor. Belki çıkabilir. Ha, ceza nefretten de eskidi. Plaka yerli bak sırtı terli çok başı dertli var. Eski hali yok. Kazandık mı? Hayır. Hala mı? Bu sefer salacağım. Öylesine atlayacağım. Lan atamadım. Tutturamadım. Saldım çünkü. Bak şimdi gole bakın. Dünyanın en kolay golü. Tutamadı. Kazanan benim sanırım. Bakın. Şlaks diye. Yok hayır. Arkadaşlar tam. Lan! Ne?
All right, here comes your customer.
Arkadaşlar adam böyle vurdu.
Take his Now give him back his change.
Bu ne?
It says right there how much you're supposed to give.
Bu ne ya?
Do this. Come on. All right, he's waiting.
Neyse arkadaşlar bu arada video biraz uzun oldu.
Keeping the customer waiting.
Lan. Burada bakın bu da kasiyer üçte. Video biraz uzun oldu. Ama yani kazandık. Son bir maç daha yapıp videoyu bitireceğim. İnşallah artık abone olursunuz, izlersiniz. Ben yani emek veriyorum. Heh, yine bir reklam, yine bir reklam. Sürekli reklam arkadaşlar. The Dribble Hops. Yani Oha! bir, iki, üç, dört, beş tane bizim için. Arkadaşlar bu sefer kaybedersek videoya devam ediyoruz. Kazanırsak videoya devam etmeyeceğiz. Yapıştırıyoruz. Bakalım gol mü yok bunu tutar. Derken aşırı aptalca bir şey yaptı. Geçtik. Bence bu sefer bu tarafa atacak. Yani buraya. Hayır. Tutamadık. Bak şimdi gel gel yaptım arkadaşlar. Golü izleyin. Adamlar Aga be. Adamların önünden atarsanız şey iyi olur diyecektim. Tuttuk karnımızla. Şimdi adamın kurtarmaması için yerden atacağım da. Çok kolay bir şekilde tutar. Tuttu ya. Adam. Tuttuk. Yes, yes, yes. Bak şimdi gole bakın. Arkadaşlar biraz kötü attık derken bam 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 çiki bam bam bam. Bakın arkadaşlar adamı nasıl kandırıyoruz. Falsoyla. Ah, biraz bu tarafa doğru gittim. Derken adam aptallık yaptı ve kazandık. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Perfect Kick oynadık. iki oynadık. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bay bay.